Arka arkaya sakatlıkların gelmesi, iki tane mecburi sakatlık, işte altmış beş gibi üç tane daha hamle yaptık. E, oyuncuları değiştirdik. Onları da o çarşambaya biraz dinlendirmek istiyoruz e, aslında ama bu tempo tamamen oyunun gidişatıyla ilgili, tabeladaki skorla ilgili. Yani bu o on beş yirmi dakikalık tempo oyunun tamamında hiçbir takım öyle bir tempoda oynayamaz zaten. O oyunun belli bölümlerinde olur. İlk on beş dakikada olur. Ne bileyim ikinci yarının başlangıcındaki on beş dakika. Arada yani oyunu bölümlere bölersek e, oyunun tamamını doksan doksan beş dakikalık bölümü arada on on beş dakikalık bölümlerde bu tür baskılı oyunlar izleyebiliriz. Bu da tamamen e, oyuncu grubuyla ve e, tabeladaki skorla alakalı. Doğal olarak bir e, alışma süreci olacak. Kolay değil. E, başka bir takımdan geliyor. Başka bir şehre geliyor. Başka bir oyuncu grubunun içine geliyor. Başka bir oyuna geliyor. E, kolay değil e, alışması ama yani sonuçta e, yabancı olduğu bir iş yapmıyor. Futbol oynuyor. Alışır diye düşünüyorum. Bugün de e, ne kadar kaliteli bir oyuncunun olduğunu e, umarım e, görmüşsünüzdür. Yani çok kaliteli bir ayak, çok akıllı bir oyuncu. Bizim için çok e, değerli bir oyuncu, çok önemli bir transfer. Batshuayi de öyle. Tabii Alex'in sakatlığı bizi üzdü. Yani Alex'le konuştuk yani hangi bölümde kullanalım diye. Aslında son bölümde de kullanabilirdik ama o son bölümde oynamanın daha zor olduğunu e, düşünüyor. Ben de o yüzden kafadan oynattım. Ama tekrar sakatlığı nüksetti. Bu tabii bizim için üzücüydü. İnşallah umarım çok uzun bir e, sıkıntı olmaz onun içinde. Çünkü gerçekten değerli bir oyuncu. Ama aldığımız oyuncular, olan oyuncularımızla güzel bir birliktelik yavaş yavaş yakalıyorlar. Umarım e, bundan sonraki süreç hepsi için daha iyi olur. Üçüncü bölge hücum diyoruz ama aslında biz üçüncü bölge savunma yapıyoruz biraz. Onu da söyleyeyim. Ben onu herkes pres diyor. Üçüncü bölge hücum, yani hücum presi diyor. Yani hücum presi orada savunma da oluyor. Fark etmiyor yani. Savunmayı önde başlatıyoruz. Üçüncü bölgede savunmayı başlatıyoruz yani olabilirse. Yani oradan çıkabilirlerse, gelebilirlerse işte üzerimize gelebiliyorlar. Yani bazen oluyor. Yani bir sürü takım var bu tarz oyun oynayan. E, Avrupa'da da var, milli takımlarda da var ama işte yani onu doğru yapmadın mı, oradan çıkardın mı da maalesef arkada sıkıntı yaşıyorsun. Ama bugünkü oyuna baktığımız zaman bilmiyorum, hiç pozisyon vermedik herhalde. Var mıydı pozisyon yani? E, bence çok bence çok iyi bir oyun oldu yani. İzledi, istediğimiz zaman oyunun temposunu yukarı çıkardık. İstediğimiz zaman tempoyu aşağı düşürdük. İstediğimiz zaman oyunu tamamen pasa döndürdük. Oyun santraforun gol atması, santrafor gol atabilir. Yani yirmi tane mi atar, on beş tane mi atar, on tane mi atar onu bilemem ben yani. Onun yorumunu yapamam. Ama santrafor yani işi gol atmak. Yani sonuçta Atıyorum Beşiktaş gibi takımda santrafor oynuyorsan gol atarsın yani, zaten bu kadar önde oynayan takımda herhalde atar yani bir on, on beş yirmi atar diye düşünüyorum. Bilmiyorum yani, belki on tane atar, belki otuz tane atar. Onu ben bilemem. Onu sezonun e, ikinci yarısının sonlarında tekrar konuşuruz. E, ülkemiz adına, Beşiktaş adına iyi bir başlangıç olur. Özellikle oyunsal anlamda bizi tatmin eder. Yani o tarafı çok önemli. Yani oyunsal anlamda tatmin etmesi gerekiyor. Skor anlamında değil. Skor en son bakacağımız iş. Önce oyuna, e, ne bileyim fizik gücüne, ikili mücadelelere, tempoya bakacağız. En son skora bakarız.